Herkese merhaba. Bugün sizlere Termux üzerinden kendi nasıl trojanınızı yapabilirsiniz ve bunu nasıl karşıdaki kişiye yollarsınız. Bugün bunu göreceğiz. İlk öncelikle bugün Termux'ta trojan yapmayı göstereceğim. Virüs yapmayı göstereceğim. Hemen ilk öncelikle bunu bu arada şöyle söyleyeyim, bir tool üzerinden otomatik bir şekilde yapacağız. Bu manuel olarak olacak. Otomatik olarak olacak. Manuel olanında ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şimdi yapacağımız ilk işlem burada pkg install git demek oluyor. Bu komutu girmemiz gerekiyor. Çünkü indireceğimiz dosya GitHub üzerinden olduğu için git komutunu indirmemiz lazım. Büyük Y diyoruz. Aslında enter desek de direkt devam edebilir. Sıkıntı çıkmaz. Hızlı bir şekilde yüklendi. Şimdi yeniden pkg install python diyoruz. Python'da yüklememiz gerekiyor. Enter'a basıyoruz. Bunları yüklememiz gerekiyor dediğim gibi. Çünkü bunlar üzerine kurulu olduğu için tool, bunları kurmamız gerekiyor. Yoksa tool çalışmaz. Birazcık bekleyeceğiz. Şöyle bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi Python yüklendi. Şimdi ise Python 2 diyerek Python 2 ile yüklememiz gerekiyor. Çünkü Python 2 ile çalışıyor. Şöyle birazcık bekleyeceğiz. Şöyle yüklensin. Evet, yüklendi. Şimdi ise git clone diyoruz. Git clone https :/ şöyle github.com/ buraya junior şöyle 60 diye bir kullanıcı bu tool'u paylaşmış. Vbug diyoruz ve enter diyoruz. Şöyle bekleyeceğiz. Aynen yüklendi. Şimdi ls komutunu giriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi vbug geldi. Cd vbug diyoruz. Ls komutunu giriyoruz ve gördüğünüz üzere burada vbug çalışıyor ve kurulu olarak geliyor. Burada Python 2 demeden önce burayı siliyoruz. Chmod 777 yıldız koyuyoruz. Enter'a basıp buradaki hepsini yeşil yapıyoruz. Burada Python, tekrardan Python 2. Buraya vbug şöyle vbug.py diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi tool'umuzu çalıştırmış olduk. Burada bakalım Python olarak yazılmış. Ondan sonra başka da bir şeye bakmamıza gerek yok. Enter diyorum. Burada şöyle bakalım. Aynen burada opsiyon olarak virüs Android virüs mü yoksa Windows mu yoksa Mac mi olarak 3 tane seçenek sunmuş. Bizim yapacağımız iş Android olacak fakat siz Windows'a da veya Mac'e de yapabilirsiniz. Ben buradan 01 diyorum ve burada gördüğünüz üzere Bak VBug Maker, burada Simple Virus Maker. Burada ben neyi seçiyorum? Burada E'yi seçiyorum. Yani büyük E diyorum. Şöyle dosya oluşturulamadı. Tekrardan bir deneyelim. Şöyle. Hatta şöyle bunu yapmadan önce şöyle cd SD kart dememiz gerekiyor. SD kart. Şöyle ls diyoruz. Şöyle pardon, cd SD kart. Evet dedik. Ondan sonra tekrardan şöyle Python vbug cd ls cd vbug diyoruz. Ls tekrardan buraya şöyle Python 2 vbug .py diyoruz. Enter diyoruz. 01 burada. Evet, buradan tekrardan buraya ne diyelim? F diyelim. Enter diyoruz. Ve burada şöyle pkg install, şunu yazmayı unutmuşuz. Pkg install wget diyoruz. Wget'i de yüklememiz gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Unutmuşum. Tekrardan çalıştıralım. Şöyle 01, buradan tekrardan F diyorum ve download the virus diyor. Yani virüsü yüklüyor. Şöyle bekleyelim. Evet, gördüğünüz üzere freeze.apk yüklendi. Bu virüsü herhangi bir Android, nasıl diyeyim, Android şeye atarsanız, telefona atarsanız, herhangi bir telefona, yani karşıdaki kişiye, kurbanınıza telefonuna atarsanız bunu da açtığı gibi virüs bulaşmış olacaktır. Bu şekilde virüsü yapmış ve yollamış oluyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.